İlişkilerde şehvetin sürdürülmesi için 5 öneri. Öncelikle sağlıklı bir ilişkide şehvet ve şefkatin bir bütün olarak tek bir kişiye karşı hissedilebiliyor olması gerekir. Şehvet ve şefkati bir bütün olarak tek kişiye karşı hissettikten sonra şehveti nasıl sürdürebiliriz? 1. Öncelikle yeniliklere açık olmamız gerekir. 2. Reddedilmeyi göze alarak partnerimizden şehvet içerikli, cinsel içerikli isteklerde bulunmaya devam edebilmemiz gerekir. 3. Taklit. Neyi mi taklit edeceğiz? Tutkulu aşık ve şehvetli kadın rollerini öncelikle taklit edip sonra hayatımıza yerleştireceğiz. 4. Gizem, tutku, aşk oyunları ve cinsel fantaziler ilişkide şehvetin sürdürülebilmesi için olmazsa olmazlardandır. Ve 5. Hayal etmek, aşkla dokunmak ve partnerimizle rahat bir şekilde cinsel içerikli konuşmalar yapabilmektir.